Evet değerli kimya severler, uzun bir aradan sonra tekrar bir aradayız. Bugün sizlere onuncu sınıfın ilk konusu olan kimya kanunlarını anlatacağım. Kimya kanunları ilk başta e, kütlenin korunumu kanunuyla başlıyor arkadaşlar. Kütlenin korunumu kanunu bulan bilim insanı Antonio Lavoisier olarak karşımıza çıkıyor. Kütlenin korunumu kanunu kısaca şöyle der. Kimyasal bir reaksiyonda reaksiyona girenlerin kütleleri toplamı reaksiyondan sonra oluşanların kütlelerinin toplamına eşittir. Buna göre işlemlerimizi yerine getiririz. Kütlenin korunumu kanunu ile ilgili direkt soru karşımıza çok çıkmaz. Ama e, kimya problemleri dediğimiz e, kısımda kütlenin korunumu kanunu işin içerisinde saklanmış şekilde karşımıza çıkabilir. Orada dikkat ederek bunu bulmaya çalışacağız. Hemen bir örnekle olayı açıklamaya çalışalım. Gördüğünüz gibi reaksiyona giren e, elementlerimiz var. sekiz gram e, pardon bileşiklerimiz var. E, S O üç, dört gram magnezyum oksit artansız bir şekilde reaksiyona giriyorlar demiş. E, o zaman şöyle reaksiyonumuzu yazarsak e, kükürt trioksit ve magnezyum oksit reaksiyona girdiklerinde ürün olarak magnezyum sülfat oluştuğu söylenmiş. Bu e, S O üçten sekiz gram ve e, magnezyumdan dört gram harcandığı söyleniyor. Ve gördüğünüz gibi artansız, yani hepsi harcanıyor. O zaman burada on iki gram, sekiz gram, dört gram, on iki gram harcanıyorsa ürün olarak da on iki gram magnezyum sülfat oluşur deriz. Kütlenin korunumu kanunu kısaca budur değerli arkadaşlar. Diğer sorumuzda yirmişer gram kalsiyum ve kükürt elementleri alınıyor denmiş. Hemen bakın, kalsiyum artı kükürt eşittir kalsiyum sülfür oluştuğu söyleniyor. Başlangıçta alınan miktarımız bundan yirmi gram, bundan da yirmi gram alınmış. Ee, sonra ürün olarak otuz altı gram bileşik oluştuğu söyleniyor. Arkadaşlar bakın, bizim başlangıçta almış olduğumuz madde miktarlarımız gördüğünüz gibi yirmi yirmi kırk gram. otuz altı gram bileşik oluştuğuna göre demek ki dört gram herhangi birisinden artmış. O zaman bakın kırk gram girdi. dört gram herhangi bir tanesinden arttığını arkadaşlar söylüyoruz. Oluşan otuz altı ile artan dört gramı topladığımızda kırk gram madde var. Başlangıçta da kırk gram madde vardı. Dolayısıyla kütle ne yapmış? Korunmuş. dört gram kalsiyum veya kükürtten artmıştır. Evet. otuz altı gram madde, yani reaksiyonda oluşan, reaksiyondan sonra oluşan madde kadar reaksiyona giren vardır. Dolayısıyla otuz altı gram madde tepkimeye girmiştir. üç öncülümüz de doğrudur deriz.
Diğer e, kütle, e, diğer kanunumuz arkadaşlar, kimya kanunumuz sabit oranlar kanunu. Bunu Proust denilen bilim insanı arkadaşlar bulmuş. E, e, sabit oranlar kanunu bize kısaca şunu söyler. E, bir bileşikte elementler arasında kütlece belirli bir oran vardır. Bu oran hiçbir zaman için değişmez. Bakın bize gördüğünüz gibi örnek olarak e, alüminyum oksit bileşiği verilmiş. Bunların arasında molce ikiye üç oranı var. E, molce ikiye üç oranı var. Alüminyumdan biliyorsunuz e, denk, bileşiğe göre iki tane harcanmışız. Yani iki tane var bileşiğimizde. Oksijenden üç tane var. O zaman bakın alüminyumun ağırlığını bize vermişler. iki çarpı yirmi yedi bölü üç çarpı on altı şeklinde arkadaşlar yazdık. üçü yirmi yediyi üçe böldük değerli arkadaşlar dokuz. iki ile de on altıyı sadeleştirdik sekiz. Sonuç olarak aralarında kütlece birleşme oranı dokuz bölü sekiz olarak çıkmış oldu. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bakın alüminyum ile oksijenin kütlece birleşme oranı dokuz bölü sekiz. Yani dokuz gram alüminyum sekiz gram oksijenle birleşiyor ve sonuç olarak arkadaşlar on yedi gram alüminyum oksit bileşiği oluşuyor. Mesela siz otuz dört gram alüminyum oksit harcı oluşturmak isterseniz bakın bu bunun kaç katı? iki katı. O zaman iki kat yani on altı gram oksijen kullanırsınız. iki kat yani on sekiz gram da alüminyum kullanırsınız ve toplamda da otuz dört gram bileşik elde etmiş olursunuz. İşte biz bunu arkadaşlar sabit oranlar kanunu diyoruz. Örneklerle bu olayı daha iyi pekiştireceğimizi düşünüyorum. Hemen örneklerimize geçelim. Bakın demiş ki bana demir üç oksit bileşiğinde e, demir ile oksijenin birleşme oranı yedi bölü üç olarak verilmiş. Yani yedi gram demir üç gram oksijenle birleşiyor değerli arkadaşlar ve sonuçta on gram bileşik oluşuyor. Ama benden istenen ne? Ben diyor altmış gram bileşik elde etmek istiyorum. Bakın onun altmış olmasını istiyoruz. Yani çarpı altı katı. O zaman yedinin de çarpı altı katını kullanırsınız. kırk iki gram. üçün de çarpı altı katını kullanırsınız. O da on sekiz gram. Sonuçta değerli arkadaşlar elde etmiş olduğunuz bileşik gördüğünüz gibi topladığınızda altmış gram yapar. Ne soruyor bana? Kaç gram oksijen harcanmış? Gördüğünüz gibi arkadaşlar on sekiz gram oksijen harcandığını tespit ettik. Diğer sorularımıza bakalım. Bakın kalsiyum sülfür birleşiminde kalsiyumla sülfürün kükürtün arkadaşlar birleşme oranı beş bölü dörtmüş. Şuraya taşıyalım. Kalsiyum Sülfür beş bölü dört. Bakın beş gram kalsiyum dört gram kükürtle birleşiyor ve toplamda değerli arkadaşlar dokuz gram kalsiyum sülfür bileşiği oluşuyor. Bana ne denmiş? otuz altı gram kalsiyum sülfür. Bakın dokuzun gördüğünüz gibi çarpı dört katı otuz altı. O zaman siz arkadaşlar bunun çarpı dört katı yirmi kullanırsınız. E, dördün de çarpı dört katı on altı kullanırsınız. Yani şu anda otuz altı gram bileşik elde edebilmek için yirmi gram kalsiyum, on altı gram kükürt kullanmanız gerekiyor. Bunlar olmazsa olmaz. Elinizde kesin bulunması gereken rakamlar arkadaşlar. Ama bana başlangıçta bir şart koşmuş. Diyor ki ben kalsiyum ve kükürtün miktarını e, eşit alıyorum. Şimdi bakın yirmi gram kalsiyuma ihtiyacınız var. on altı gram kükürte ihtiyacınız var. Şöyle düşünün. Bir baba çocuklarına eşit miktarda harçlık vermek istiyor. E, birinin yirmi liraya ihtiyacı var, birinin on altı liraya ihtiyacı. Kime göre verecek? Tabii ki yirmi liraya göre. Çünkü herkes işini görsün. O zaman ben başlangıçta bundan da yirmi gram alırım. Bundan da yirmi gram alırım. Bunun yirmisi de harcanır, kalan sıfır. Bunun on altısı harcanır arkadaşlar, kalan dört gram. Dolayısıyla gördüğünüz gibi artan dört gram kükürttür deriz arkadaşlar. Devam edelim. Hızımızı kesmeyelim. Bakın X üç Y iki bileşiğinin atom ağırlıkları oranı arkadaşlar. Bakın bu ne demek? Hani parantez içerisinde bize veriyorlar diyorlar ya arkadaşlar, karbon on iki hidrojen. İşte bu X arkadaşlar on iki A, Y de yedi A. Hani aralarındaki oran olduğundan dolayı A gibi bir katsayıyla genişletilecek şeklinde arkadaşlar söyledik. Ne diyor bana? X üç Y iki bileşiğinde X bölü Y oranı nedir? Bakın bu bileşikte üç tane X bölü iki tane Y arkadaşlar var. O zaman X on iki A'ydı. üç çarpı on iki A bölü Y'ye de yedi A demiştik. O da iki çarpı yedi A oldu. A'lar zaten sadeleşti. iki ile on iki sadeleşti. altı kaldı. Çarptığınız zaman arkadaşlar sonuç on sekiz bölü yedi olarak karşınıza çıkar. Cevabımız on sekiz bölü yedidir. Devam edelim değerli arkadaşlar. Bakın N iki O üç bileşiğinin kütlece birleşme oranı bana verilmiş. Hemen yazalım bakın. E, azot ile oksijen arasında birleşme oranı yedi bölü on iki olarak verilmiş. Şimdi diyor ki eşit kütlede azot ve oksijen aldığımızda tam verimle, yani biri tükenene kadar reaksiyon gerçekleşti. iki gram madde arttı. O zaman kaç gram N iki O üç elde etmişizdir? Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki verilenlere göre ben bundan on iki gram alsam, bundan da on iki gram alsam, eşit kütlede alsam. Şu anda gördüğünüz gibi on iki gram on iki gram alınca e, azottan yedi gram harcanıyor. E, arkadaşlar beş gram azot artıyor. E, oksijenden on iki gram harcanıyor. Azot tükeniyor. Kaç gram bileşik oluşuyor arkadaşlar burada? on dokuz gram bileşik oluştuğunu görüyoruz. Bakın on iki, yedi daha on dokuz gram bileşik oluşuyor.
O zaman ben şöyle diyebilir miyim? on dokuz gram arkadaşlar N iki O üç oluştuğunda beş gram beş gram azot artıyor. E şu anda bana ne demiş? iki gram azot arttı. iki gram azot arttı. Madde arttı dediğine göre azot artacak arkadaşlar. Ne kadar bileşik oluşur diye soruyor bana. Buradan x'i çekersek iki çarpı on dokuz bölü beş olarak arkadaşlar buluruz. Bu da işte e, otuz sekiz bölü beş. otuz beşi beşe bölersek yedi. üçü beşe bölersek sıfır nokta altı. Sonuç olarak arkadaşlar yedi nokta altı olarak sonucumuzu buluruz. Devam edelim. Bakın buranın arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Bu e, sorumuzun şöyle bir özelliği var. Veri verilen bileşik ile soru sorulan bileşik aynı değil. Gördünüz mü? Dolayısıyla ne yapmalıyım ben? Önce yukarıda veri verilen bileşikte karbon elementi ile hidrojen elementinin atom ağırlıkları arasında bir oran kurmalıyım. üç tane karbon, e, burada dokuz bölü bir ya değerli arkadaşlar. E, üç tane karbon dokuz geliyorsa karbonun bir tanesine üç A dedik. E, dört tane hidrojen arkadaşlar bir geliyorsa hidrojenin bir tanesine de sıfır nokta yirmi beş A dedik. Bu böyle dursun. Şimdi benim yeni bileşiğimde iki tane karbon arkadaşlar C iki H altı bileşiğinde iki tane karbon altı tane hidrojenle birleşiyor. O zaman iki çarpı üç A bölü altı çarpı sıfır nokta yirmi beş A. Zaten A'lar gitti. ee, iki kere üç altı yapıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu götürdü. Biliyorsunuz sıfır nokta yirmi beş bir bölü dört demek anlamına geliyor. Sonuç dört bölü bir olarak bulduk biz arkadaşlar. Karbon ile hidrojen arasındaki oranı. Bak yeni bileşiğimde kütlece birleşme oranı dört bölü birmiş. Şimdi bana diyor ki ben eşit kütlede karbon ve hidrojen aldım. Şuraya arkadaşlar bulduğumuzu taşıyalım. Bakın karbon bölü hidrojen oranını yeni bileşik için dört bölü bir bulduk. Şimdi eşit denince ne yapıyorduk? Ee, ihtiyacı çok olana göre alıyorduk. Yani bundan dört gram alırım. Bundan da dört gram alırım. Bunun hepsi harcanır. Kalmaz. Sıfır kalan. Bundan bir harcanır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç gram ne yaptı? Arttı. Bana ne soruyor? Hangi elementten yüzde kaç artar? Bakın ben başlangıçta hidrojenden dört gram almıştım. üç gram arttı. O zaman dört gramda üç gram artan varsa arkadaşlar yüzde ne kadar artan vardır? O zaman buradan arkadaşlar sonucumuz ne çıkar? Bununla bunu sadeleştirdik. Burada yirmi beş kaldı. üç tane yirmi beş, yetmiş beş. Demek ki benim hidrojenimin yüzde yetmiş beşi artıyor arkadaşlar. Devam ki.
Evet arkadaşlar, bu da katlı oranlar kanunu. Joe Dalton arkadaşlar bu kanunu bulmuş. Katlı oranlar kanunu şunu der. E, iki elementin birden fazla bileşiğinde birinin sabit oranına karşı diğeri arasındaki orana biz katlı oran deriz. Yani ne demek istiyor arkadaşlar kısaca e, Dalton kanununda? Yani C iki H altı bileşiğimiz olsun. Bir de C üç H sekiz bileşiğimiz olsun. Bakın iki tane aynı elementin farklı bileşikleri arkadaşlar. Karbon hidrojenden oluşuyor, karbon hidrojenden oluşuyor. Deseler ki bana karbonun katlı oranı nedir diye sorsalar ben o zaman ne yapacağım arkadaşlar bunu bulabilmek için? Hidrojenleri eşitleyeceğim. Bakın hidrojen burada altı tane, burada sekiz tane. Eşitleyebilmek için nerede eşitleriz arkadaşlar biz bunu? İşte yirmi dörtte eşitleriz. Bunu arkadaşlar dört ile çarparsınız. Bunu da üç ile çarparsınız. Çarptık, sonuç değerli arkadaşlar C sekiz H yirmi dört. Diğeri ise arkadaşlar C dokuz H yirmi dört çıktı. İşte karbonlar arasında, yani hidrojenler eşitken karbonlar arasındaki sekiz bölü dokuz oranı bunların katlı oranıdır. Hidrojenler arasındaki katlı oranı aramanıza gerek yok. Çünkü karbonlar arasındaki katlı oran neyse onların oranı da arkadaşlar çarpmaya göre tersi çıkar. Yani birisi sekiz bölü dokuz ise diğeri dokuz bölü sekizdir. Bu katlı oranlar yasasına uymayan nedir? Arkadaşlar işin içerisinde üçüncü bir element varsa katlı oranlar yasasına uymaz. Yani H N O üç bileşiğimiz olsun. Bir de H iki S O dört bileşiğimiz olsun. Bakın burada üç tane element bir arada. Dolayısıyla burada katlı orandan bahsedemezsiniz. Ya da N O bileşiği ile e, C O iki bileşiğinin katlı oranından bahsedemezsiniz. Çünkü aynı iki elementten oluşmuyor. Ya da arkadaşlar bakın C iki H dört bileşiği ile C dört H sekiz bileşiğinin katlı oranından bahsedemezsiniz. Çünkü bunların arkadaşlar bakın en sade yazılmış hali bunun da C H iki, bunun da C H iki. Yani kaba formülleri bunların aynı. Kaba formülü aynı olan bileşiklerin katlı oranından bahsedemeyiz. Üç şey söyledik. üç tane element varsa katlı oran yok. Farklı elementlerden oluşuyorlarsa katlı oran yok. Kaba formülleri aynıysa katlı oran yok. Hemen arkadaşlar bilgilerimizi pekiştirmek için sorularımızı çözmeye başlayalım. Hangileri katlı oranlar kanununa uymaz diyor. Bakın aynı iki elementten oluşuyorlar. En sade yazılışları da aynı değil. O zaman bu katlı oranlara uyar. Bakın bunlar aynı iki elementten oluşmuyor. O zaman bu katlı oranlara uymaz. Bunun en sade yazılmış hali C H iki. Bununki de gördüğünüz gibi C H iki. Dolayısıyla bunların da kaba formülleri aynı olduğundan dolayı katlı oranlara uymaz. Uymazı soruyordu bize. iki üç deriz. Devam.
Arkadaşlar bakın bize iki tane demirin e, kükürt ile bileşiği verilmiş. E, eşit kütlede demir ile birleşen, yani demirlerin kütlelerinin eşit olması gerekiyor. Şu an eşit mi? Hayır değil. Hemen arkadaşlar bileşiklerimi aşağıya taşıyorum ve bunların arkadaşlar demirlerini eşitlemeye çalışıyorum. Burada iki demir var, burada bir demir var. Ne yapacağım? Bu bileşiği iki ile çarpacağım, bu bileşiği bir ile çarpacağım. Ne oldu sonuç? Demir iki arkadaşlar S üç. Burada da gene demir iki S iki N oldu bu sefer. O zaman bakın bunlar arasındaki oran üç bölü iki N değeri üç bölü dörde eşitmiş. üç bölü dörde eşitmiş. Sonuç üçler zaten gidiyor. N eşittir iki çıktı arkadaşlar. Bakın bu tarz sorular Ö S Y M'nin de arkadaşlar kullanabileceği soru tarzları, e, yazılılarda hocalarımızın da kullanabileceği soru tarzlarıdır değerli arkadaşlar. Hemen bakın yeni bileşik arkadaşlar, yeni soru tipimiz. Diyor ki karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan iki bileşikten birincisinde kütlece yüzde yirmi beş, ikincisinde kütlece yüzde yirmi hidrojen var. Birinci bileşiğin formülü C H dört ise ikinci bileşiğin formülü nedir? Arkadaşlar ben bu soruları çözerken tablo oluşturuyorum. Tablom bakın e, biliyorsunuz elementimiz, bileşiklerimiz karbon ve hidrojenden oluşuyormuş. Arkadaşlar şöyle çizgimizi çizelim. Birinci bileşik ve ikinci bileşik diye arkadaşlar yazdım. Birinci bileşiğin kütlece yüzde yirmi beşi hidrojenmiş. yüzde yirmi beş e, arkadaşlar nedir? Şuraya küçükçe yazayım. Bu yetmiş beş, bu yirmi beş ise ben kısaca şöyle diyebilir miyim? Bundan bir gram varsa bundan üç gram vardır. Yani arada böyle bir oran var. Diğerinde ise arkadaşlar bakın yirmiye seksenmiş. O zaman burada bire dörttür deriz arkadaşlar. Şimdi benim bileşimin, birinci bileşimin formülü C H dört ise ikinci bileşimin formülü nedir diye soruyor. Arkadaşlar bakın böyle durumlarda ben şunu yaparım. Karbon elementin bir tane var ve üç gram geliyormuş. Karbona üç dedik. Hidrojen dört tane var ve bir gram geliyormuş. Hidrojene de arkadaşlar bir bölü dörtten sıfır nokta yirmi beş dedik. Şimdi ikinci bileşikte gördüğünüz gibi dört gram arkadaşlar karbon var. üçe böldüğüm zaman kaç tane karbon olduğunu bulacağım. Eşittir. Sonuca bakacağız birazdan. Bunu da arkadaşlar bir bölü sıfır nokta yirmi beş dediğimizde buranın sonucu dört çıkıyor. Yani şu anda bizim bileşiğimiz şu çıktı. C dört bölü üç H dört çıktı. E böyle arkadaşlar kesirli biz bileşik yazıyor muyuz? Hayır, yazmıyoruz. Ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Ben bileşiği komple üç ile çarparak kesirden kurtarıyorum. Yani C on iki e, H pardon C dört diyecektim arkadaşlar buraya. H on iki. E bunları da en sade bana çünkü kaba formülü nedir diye sorduğuna göre en sade yazılışı C H üç olarak arkadaşlar buluruz. Cevabımız C H üçtür. İkinci bileşiğimizin formülü. Devam edelim.
Bakın bu sefer de gördüğünüz gibi bize arkadaşlar grafik vermiş. Grafikte X'in kütlesiyle Y'nin kütlesi arasında. Grafik okumak çoğu zaman öğrencinin zoruna gider. Yani zorlandığını düşünür. Ben arkadaşlar böyle bir grafikle karşılaştığımda gene aynı şekilde tabloya dökerim. Yani derim ki benim bileşim X ve Y elementlerinden oluşuyormuş. Bakın bu şekilde çizdim. Kaç tane bileşik vermiş bana arkadaşlar burada? Birinci bileşik ve ikinci bileşik. Şimdi değerli arkadaşlar birinci bileşikte bakın birinci bileşik şurası. Ne kadar X var? on iki gram. Ne kadar Y var? dört gram. Diğerine geçiyorum. İkinci bileşikte arkadaşlar bakın şurası. Burada da dört gram Y var. otuz altı gram X var. Şimdi bana diyor ki adam ikinci bileşiğinin formülü X üç Y dört. Birinci bileşiğinin formülü nedir diyor. Hemen bakın görüyor musunuz? dörde dört olduğuna göre demek ki Y gene dört olacak. X bakın üç tanesi otuz altı gelmiş. Burada ise on iki var. X'ten de bir tane kullanılacak demek ki arkadaşlar. Ya da şöyle düşünecektiniz. üç tane X otuz altı geliyorsa X'in bir tanesi on ikidir. dört tane Y dört geliyorsa Y'nin bir tanesi birdir. Götüreceğiz arkadaşlar. Bunu on ikiye böldük. Bir tane X çıktı. Bunu bire böldük. dört tane Y çıktı. Gene X, Y dört çıktı. Bu şekilde arkadaşlar bulacağız. Cevabımız X, Y dörttür. Aynen devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz önce öğrendik. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şey Y'nin kütlesine karşı bileşiğin kütlesi vermiş. Yani X'in kütlesi yok. O zaman ben şuraya ne yapacağım arkadaşlar? X'in kütlesini çıkartacağım. Bakın bir bileşikte Y'nin kütlesi yedi ve bileşiğin kütlesi dokuz ise X'in kütlesi ikidir. Y'nin kütlesi yedi, bileşiğin kütlesi on ise X'in kütlesi üçtür. O zaman bunu hemen gene X ile Y diye arkadaşlar şöyle tabloya dökersek biz bunu ee, arkadaşlar birinci bileşik, ikinci bileşik. Birinci bileşikte e, X'imizin kütlesini iki gram, Y'imizin kütlesini yedi gram vermişler. İkinci bileşikte X üç arkadaşlar Y gene yedi olarak verilmiş. Birinci bileşiğin formülü X iki Y üç ise ikinci bileşiğin formülü nedir diye arkadaşlar soruyor. Hemen ne yapacağım bakın. iki tane X iki gram geliyorsa X'in bir tanesine bir dedik. üç tane Y yedi gram geliyorsa Y'nin bir tanesine de arkadaşlar yedi bölü üç dedik. Aldık aşağıya gittik. Bunu arkadaşlar bire böldüm, sonuç üç çıktı. Bunu arkadaşlar yedi bölü üçe böldüm. Sonuç gene ne çıktı buradan? üç çıktı. O zaman benim bileşiğimin formülü bakın x üç y üçmüş. Basit formülü ne olur arkadaşlar bunun? X y'dir. Evet, cevabımız budur arkadaşlar. Evet.
Bakın gene aynı mantıkla değerli arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz. Birinci bileşikte kütlece birleşme oranları yazılmış. İkinci bileşikte arkadaşlar kütlece birleşme oranları var. Ve bana arkadaşlar burada A diye bir şey vermiş. Bu A'nın ne olabileceğini soruyor. Ben hemen arkadaşlar birinci bileşikten yola çıkarak bakın iki tane X var bileşikte yedi gram gelmiş. X'in bir tanesini arkadaşlar ne dedim? üç buçuk dedim. Bir tane Y var dört gelmiş. O zaman Y de arkadaşlar dörttür. Şimdi geldim buraya arkadaşlar. Normalde burada ne var görüyorsunuz? Bir tane X var. Ben o zaman ne yazmalıydım buraya? üç buçuk yazmalıydım. Bir tane X çünkü üç buçuk gram. E arkadaşlar iki tane Y var. Y'nin yerine ne yazacağım? sekiz yazmam lazımdı. Ben üç buçuk yazmam gereken yere ne yazmışım arkadaşlar? on dört yazmışım. Yani dört katını yazmışım. Görüyorsunuz bu bunun dört katı. O zaman sekiz yazmam gereken yere de dört katını yazarım. O da otuz iki olur. Cevabımız otuz ikidir değerli arkadaşlar. Evet. Birleşen hacimler oranı Gay-Lussac arkadaşlar. Bu e, bazen kitaplarda çok üzerinde durulmuyor. Hani çıkmıyor konu olarak belki ama bu da arkadaşlar e, denklemlerde, reaksiyonlarda e, maddelerimiz gazsa eğer arkadaşlar katsayılarını hacim olarak yorumlayabiliyoruz. Ve buna göre diyebiliyoruz ki bundan iki litre harcanırsa bundan bir litre harcanır. Bundan da iki litre oluşur arkadaşlar. Katsayılarına bakarak katsayısı bunun bir görüyorsunuz. Bunun katsayısı iki. Yorum yapıyorum. Buna göre oksijenin hacminin karbon monoksitin hacmine oranı nedir diye soruyor gördüğünüz gibi. Oksijenin hacmi arkadaşlar bir, karbon monoksitin hacmi iki, aradaki oran bir bölü ikidir. Gaz madde olan maddelerin katsayılarının oranı birbirleriyle hacimce birleşme oranlarını arkadaşlar verir. Tabi bunu katılar ve sıvılar için yapamazsınız. Maddelerin gaz halde olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah verimli olmuştur. Yazılılarınızda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.